Geçmiş olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılarımız var, ona da acil şifalar diliyorum. Burada tabii büyük bir felaketle karşılaştık, büyük bir depremle karşılaştık. Ve ilk günden itibaren de bütün devletimiz, bütün milletimiz hep birlikte tek yürek, tek yumruk olarak bu mücadeleye başladılar ve sürdürüyoruz. Ve çok şükür olumsuz hava koşullarına rağmen, o günkü bir takım sıkıntılara rağmen, havalarımızın kapanmış olmasına rağmen ve iletişimde bazı zorluklar yaşamış olmamıza rağmen altı Şubat'tan itibaren bugüne kadar büyük bir fedakarlıkla, büyük bir azimle yapılan çalışmalardan dolayı, herkesin katkısından dolayı şu ana geldiğimiz noktada gerçekten çok önemli mesafede kat edildiğini hep birlikte gördük, görüyoruz. Ama bu bitti mi? İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Önümüzde daha çok işler olduğunu da farkındayız. Fakat gerçekten bu başlangıçtaki o ilk e, e, şoku mütakip yaşadığımız sıkıntıyı çok şükür millet olarak, devlet olarak omuz omuza çalışmak suretiyle e, yakın işbirliği halinde çalışmalarımızı sürdürdük ve çok ciddi mesafeler kaydettik ve ciddi bir rahatlama oldu. Hem bu il içinde hem e, ilçelerimizde hem de köyde yaptığımız ziyaretler sırasında vatandaşımızın teveccühü bunu çok açık bir şekilde göstermekte. Ve kalan problemleri de inşallah biraz önce Sayın Bakanımızın da değindiği gibi bunları el birliğiyle beraber çalışmak suretiyle çözeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü e, burada bir normalleşme söz konusu. Normalleşmeye giden yolda efendim hızla ilerleyip bu acil olan problemleri de çözmek suretiyle vatandaşımızın rahatlaması için, huzuru için, rahat için çalışıyoruz. Bu çerçevede çalışmaların yapılması sırasında Mehmetçik de ilk andan itibaren seferber oldu. İlk andan itibaren milletinin, vatandaşın yanına koştu ve elinden gelen neyse bunları yapabilmek için büyük bir azimle, büyük bir fedakarlıkla bugüne kadar çalıştı, çalışmalarını sürdürüyor. Bölgeye, bölgedeki birliklerimizi ilaveten gelen birliklerle beraber toplam elli yedi taburla, ki bu kırk binden fazla personel demek, teknik personel, uzman personel demek, bu işte elyak olan personel demek. Bunların buraya çeşitli yerlerden hem yurdumuzun içinden Kıbrıs dahil bulabildiğimiz ne varsa bu o personelimizi buraya getirmek suretiyle, intikalini sağlamak suretiyle buradaki faaliyetlere olabildiğince destek sağlamak için azami gayret gösterdik. Başlangıçta bildiğiniz gibi en önemli konu arama kurtarmaydı. Bu konuda gerçekten personelimiz, uzman personelimiz büyük bir azimle, büyük bir gayretle elinden gelen gayreti gösterdi ve vatandaşımızın kurtulması için çalışmalarını yaptılar, gerçekleştirdiler ve birçok vatandaşımızın sağ olarak, yaralı olarak, sağ olarak enkazlardan çıkmasına da yardımcı oldular, katkı sağladılar ve başardılar. Hemen akabinde tabii barınma bir problem, arkasından efendim yeme içme problem, sağlık meseleleri problem. Bu konularda biz silahlı kuvvetler olarak, bakanlık olarak neyimiz var, neyimiz yok bunları ilk andan itibaren seferber etmek suretiyle vatandaşımızın yaralarının sarılması için gayret gösterdik. Bu manada e, şu anda bizim geldiğimiz noktada yüz dokuz mutfağımız bütün e, deprem bölgesinde efendim kırk bir seyyar fırınımızda vatandaşımıza üç öğün yemek, sıcak yemek ve fırından ekmek sağlamaya çalışıyoruz. Başlangıçta e, dört buçuk beş milyon civarında Komonya dağıtmak suretiyle ihtiyacı karşıladık. Fakat durum normalleştikçe, imkanlar arttıkça bunu sıcak yemeğe döndürmüş bulunuyoruz. Ayrıca banyo, tuvalet gibi ihtiyaçların da karşılanması için çamaşır, bu konuda da elimizdeki imkanların hepsini seferber ettiğimizin bilinmesini istiyoruz. Tabii bu arada gençlerimizin ihtiyaçları, bunun en başına gelen şey eğitim konusu. Milli Eğitim Bakanlığımızla, Milli Eğitim Bakanımızla yaptığımız koordinasyon çerçevesinde bütün bölgelerde, bütün e, il ve ilçelerde de olabildiğince Mehmetçik dershanesi açmak suretiyle, onları işletmek suretiyle gençlerimizin eğitimine olabildiğince e, katkı sağlamak için gayret gösteriyoruz değerli arkadaşlarım. Bizim burada tabii başlangıçtan itibaren yaptığımız şey bütün ülke çapında, yurt içinden yurt dışından bir şekilde hava köprüsü kurmak suretiyle buraya gelecek olan arama kurtarma personeli başlangıçta, daha sonra yardım malzemeleri, daha sonra da personelin buraya intikali için hava köprüsünü kurmak suretiyle yetmiş civarında uçakla bu faaliyetleri, intikalleri destekledik. Aynı zamanda geri dönüş bakımı, geri dönüşlerinde de bu uçaklarımız geriye doğru hastalarımızı, yaralılarımızı ve batıya gitmek isteyen, deprem bölgesine ayrılmak isteyen vatandaşlarımızı e, bir şekilde intikallerini sağladık. Benzer şekilde buna paralel şekilde de denize bir köprü kurmak suretiyle İzmir'den, Mersin'den, Antalya'dan İskenderun'a doğru e, her türlü özellikle bu büyük hacimli e, iş makinelerinin gelmesi konusunda gemilerimizin taşıma kabiliyetine yararlandık. Geriye doğru da e, bu başlangıçta hastanelerin, özellikle Hatay'da hastanelerin yıkılmış olmasından dolayı Antakya'da yaralılarımızın bir an önce e, sağlık tesislerine ulaşması bakımından da onların sevki konusunda, tahliyesi konusunda İskenderun gemimiz gerekli desteği, gerekli yardımı sağladı. Bilahare ihtiyacın devam etmesi nedeniyle iki gemimizi de hastane şekline çevirdik. Sancaktar ve Bayraktar gemimiz şu anda e, bildiğiniz gibi e, İskenderun limanında halkımızın hem ameliyat olarak hem efendim tedavi olarak gayretlerini gösteriyorlar. Şu ana kadar yüz elli civarında ameliyat gerçekleşti ve toplam on bir bin, on iki bin vatandaşımız da orada gerekli tedavi sağlandı. Bunlara ilaveten Kahramanmaraş'ta açtığımız Sahra Sıhhiye Hastanemiz de orada e, oradaki vatandaşlarımıza hizmetlerini sağlıyorlar. Helikopterlerimiz yetmiş civarında yine helikopterle de bu hava şartlarının elverişli olmasını müteakip İncirlik'e gelen, yurt içinden yurt dışından gelen yardımların doğrudan il ve ilçelerimizdeki, köylerimizdeki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için de oradaki arkadaşlarımız gerçekten büyük gayret gösterdiler ve hala o gayret devam ediyor. Bunun dışında e, burada akaryakıt ihtiyacının karşılanması için bizim depolarımızdaki seferi olarak kullanacağımız akaryakıtları açtık. Sadece kamu araçlarına değil, aynı zamanda vatandaşlarımızın da kullanıp ihtiyaçlarını karşılaması için onları destekledik, destekliyoruz. Ve de e, bu sosyal tesislerimizi bölgedeki ve bölge dışındaki sosyal tesislerimizi açmak suretiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı misafir ettik, etmeye devam ediyoruz. Diğer önemli konulardan biri de bu çok konuşuldu, konuşuluyor. Herkesin rahat etmesi lazım. Hiçbir şekilde Suriye tarafından Türkiye'ye doğru herhangi bir göç, herhangi bir intikal olmamıştır, yoktur. Böyle bir şey söz konusu değil.
Böyle bir takım laflar çıktı, böyle bir takım rivayetler çıktı. Bunlar gerçekleri yansıtmıyor. Öyle bir şey yok. Aksine Türkiye'ye gelip, Türkiye'ye yerleşmiş Suriyeli kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan evini kaybeden, çoluğunu çocuğunu kaybeden, yakını kaybedenlerden, kendi ülkelerine, kendi topraklarına, kendi evine dönmek isteyenlerden takriben kırk bin, kırk iki bin civarındaki Suriyeli vatandaş efendim kendi ülkelerine gönüllü olarak e, ve güvenli olarak döndüler. Arkadaşlar büyük bir e, sıkıntıyla, büyük bir felaketle karşılaştık. Fakat çok şükür gerçekten yani bizim milletimizin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gördük. Milletimiz ayakta. Edirne'den Van'a, Sinop'tan Mersin'e kadar milletimiz ayakta, vatandaşlarımız. Devletimiz ayakta, bütün bakanlıklarımız, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, bütün genel müdürlüklerimiz, herkes, belediyelerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız bu normalleşmeye sağlama yöneldik şimdi. Biraz önce bakanımızın verdiği izahattan anlaşılacağı üzere gerçekten durumun aciliyetinin farkındayız. Durumun efendim e, öneminin farkındayız. Burada vatandaşlarımızın e, bir şekilde barınak sorunun halledilmesi, esnafımızın, iş insanlarımızın bir an önce iş hayatını başlatması, öğrencilerimizin bir an önce eğitim öğretime başlamaları. Bu konuda yapılması gereken ne varsa bunu yaptık, yapacağız. Bu yaraları biz saracağız. Bu vatanın evlatları saracak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Karamsarlığa, kötümserliğe, ümitsizliğe asla yer yok. Gerçekten milletimiz büyük, devletimiz büyük. Hep beraber omuz omuza, efendim tek yumruk ve tek yürek olarak inşallah bu felaketin de üstesinden geleceğiz. Tarihimize baktığımızda birçok mücadelemiz olmuştur. Birçok sıkıntımız olmuştur. Bu sıkıntıları nasıl atlattıysak, nasıl başardıysak inşallah bunları da efendim hep birlikte omuz omuza çalışmak suretiyle ve, ve hedefe yönelmek suretiyle bunların üstesinden geleceğiz. Ben bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Sizlere sabır, güç, kuvvet diliyorum. Ve bütün milletimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Sağ olun, var olun.